Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, Allah Azze ve Celle şehitlerden saysın. Ömer abimizin cenazesine geldik. Ee, Rabbim mekanını cennet etsin, taksiratını affetsin. Oradan biz ailemize geldik. Urfa merkezdeyiz, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi bizim kızımız Emine var. Emine'nin e, iki ayağı normalde tutmuyor, felç. Ee, sağ eli felç tutmuyor. Ee, beyinden kaynaklanan bir rahatsızlık çocukluğundan beri. Ee, gariban bir aile, muhtaç bir aile. Ben şimdi Emine'yi gezdirdikleri tekerlekli sandalyeyi göstereceğim size. Yani sandalye, e, abi böyle biraz şey çeksen şurayı. Hani bunun sandalyeliği kalmamış, öyle söyleyeyim. Ee, bize söylediler, ben dedim ben ziyaret edeyim kızımızı. Ee, durumu bundan ibaret. Allah Azze ve Celle bizlere yardım eden olmayı bizlere nasip etsin. Ama ben şunu açık bir şekilde söylerim. Ailelere gidiyoruz, gitmeye de korkuyoruz. Ne ihtiyacınız vardır demeye de korkuyoruz. Çünkü ihtiyaçlarını söyledikleri zaman onlara karşılık veremediğimiz zaman mazlumu umutlandırmak zor bir şey. Ee, Allah Azze ve Celle bizlere imkan versin, fırsat versin. Ee, kızımızın hastane yatağı lazım ve tekerlekli sandalye lazım, acil olan. Başka da kızımızı giydirmeye ne ikram etmek isteyen varsa ayrı bir mevzu. Ama acil olan tekerlekli sandalye ve hastane yatağı. Ee, Allah Azze ve Celle bizleri mazlumların duasına katsın, mazlumlara hizmetçi kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.